Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi poligonda yaşadığımız sorunlardan bir tanesini örnek göstereceğim. Şu S A R dokuz Gen üç. Yalnız buradaki tutukluk sebebi e, atıcı hatası. Yani atıcı silahı şöyle kendini geri çektiği zaman mekanizma tamamlayamaz. Üst sürgü kızağı yayı tam tutturamaz. Çünkü mekanizma altta sabit durması gerekiyor. Siz çektiğiniz zaman mekanizma kendini tamamlamaz, silah yarım kalır. Şu anda da olan o. Yani tırnakta problem yok, yayda problem yok. Atıcı kendini çekmiş geri. Amatörlük olmuş. Ama olur böyle şeyler. Şimdi bu silahı nasıl çıkacağız? Herkes şuradan sökmeye çalışıyor, çekmeye çalışıyor. Bunu yapmayın. Öncelikle şarjörden bir kurtulalım. Tabii namlu hep karşıya bakacak. Bunun şakası yok. Önce şarjörü çık, şöyle, sürgüyü çekeceğiz. Sürgü geride kilitlendi. Şarjörü çıkartacağız. Bak kendi zaten düşüverdi. Yani mermi burada şöyle çaprazdayken çift besleme yapmış. Ee, bunu çekmeye çalışmayın. Sürgü bir defa namlu karşıya ölü noktaya bakacak. Şu sürgü tutucu kolunu çekip koyduk. Kilitledik. Silah kilitlendi. Şarjöre bastığınız zaman çıkar. Arkadaşlar bunu hatta onların yaptığı şekilde yapmaya çalışalım. Bunu böyle yapmaya çalışıyorlar. Olmaz. Ne yaparsanız yapın. Bununla çok uğraşıyoruz. Bu, bu çok yaşıyoruz bunu. Önce dediğim gibi sürgüyü geri çekin. Sürgüyü bir kilitleyin. Sonra şarjörden kurtulun. Ve kesinlikle ve kesinlikle namlu hedefin dışına çıkmayacak. Namlu geri dönmeyecek. Namlunun ucuna bakmaya çalışmayın. Öncelikle şarjörden kurtulun. Şarjörden kurtulmak için de şu sürgü tutucu kolunu yukarı kaldırın. Olay budur. Yani tekrar tekrar söylüyorum. Önce atış güvenliği, namlu disiplini, tetik disiplini. Ve bu hareketi yaparken parmak burada durmayacak. Bu çok önemli. Parmak hep dışarıda. Adam hemen her şeyi yaparken böyle yapıyor. Olmaz. Parmak burada. Namlu hep hedefte veya ölü noktada olacak. Buna çok dikkat edeceğiz. Ki elimizdeki silah da az buz bir silah değil yani. S A R dokuz Gen üç. Poligonumuzda da var. Bu e, müşterimizin, misafirimizin silahı, kendi şahsi silahı. E, biz memnunuz. S A R dokuz Gen üçü gerçekten tavsiye ederim. Tetik hassasiyeti, önceki ilk versiyonları çok sertti. Polislere e, dağıtılan silahlarımız vardı. Onun tetiği hiç hoşuma gitmiyordu. Çok takur tukur gidiyordu. Yani çok tetik mesafesi çok fazla ki beni dinleyen polis memuru arkadaşlar da e, vardır. E, onlar ne demek istediğimi anlayacaklar. Tetik resmen odun gibi. Çekiyorsun çekiyorsun, nerede durduğu, nerede gittiği belli olmuyor. Ama bu bir devrim. Aynı Canik T P dokuz kombatlarda olduğu gibi, Elites kombatlarda olduğu gibi tetik düzeni yapmışlar.
Yani tetik ağırlığından falan bahsedemeyeceğim şimdi ama çok hafif. Tam atıcı silah. Önce güvenlik. Dikkat edelim lütfen.